Ya doğal afetlerin tatbikatını yaptırıyorlar da sarışın afetlerin tatbikatını niye yaptırmıyor bunlar bize ya? Niye lan? Niye? Niye?
Vallahi sizi bilmem ama benim tatbikat süper ötesi geçti. <laughs> Nereden baksan yirmi tane konserve yatırdım Zula Bank'a.
E tebrik ederim. Seni de tebrik ederim Burak. Tarihe geçtin.
Ne tarihi abi?
Son kullanma tarihi. <laughs> Ya alay tarihine geçtin ya.
Alay etme abi ya.
Ya niye alay edeyim ya? Niye alay edeyim, hayret bir şey. Asteğmen'e uçarak kafa atıp da ceza almayan kaç asker vardır? Ama ne kafa var be, taş gibi hiçbir şey olmadı vallahi, helal olsun.
Dikkat! Komutan solda.
Rahat rahat. Seyfi, sallanma da dağıt şu mektupları.
Emredersiniz komutanım.
Ver, ver bakayım şunu.
Yok, size değil bu komutanım. Size değil.
Biliyorum. Güzel. Askere böyle davetiye mi gelirmiş be?
Jumbo, mektubum var. Kadri.
Bana mı? Allah Allah. Anam! Yeğenimden mektup gelmiş. Benden para istiyor, sanki bende var.
Seyfi, ya sahipsiz mektup varsa bana versene, boşa gitmesin, ben okurum.
Seyfi, bir de sen bak bakalım ne yazıyor burada.
Oğlumuz Hulki ve kızımız Kerime'nin düğün törenlerinde...
Bu, bu Kerime, benim Kerime olabilir mi?
Yani hayatta her şey olabiliyor komutanım. Ama bu imkansız çünkü kanun dışı.
Sensin kanun dışı. Kerime'nin neresi kanun dışı?
Sizin Kerime daha yeni evlenmedi mi komutanım? İsim benzerliği bu.
Bak bakalım soy isim benzerliği de var mı? Neymiş bu Kerime'nin soy ismi?
İnat. Kerime inat.
Bak bak. Bana inat bir daha evleniyor, görüyor musun?
Soyadı inatmış komutanım. Yani sizin Kerime değil bu.
Nereden bileceksin sen be? Baksana. Kerime'nin yazısı inci gibi. Bak harf yapıları falan hep aynı. Bana inat, görüyor musun? Bana inat yapıyor.
Ya size niye inat yapsın komutanım? Kerime inat bu. Başka bir isim bu. Kerime inat yazmış işte komutanım. Ne yazsaymış?
Sapık Seyfi. Kerim kim?
Siz.
Kerime kim? O. Bana inat, Kerime inat, bana inat yapmış işte. Bir nevi Kerime oyunu yapmış. Aman işte kelime oyunu yapmış. Kerime oyunu da fena değilmiş ha. Kerime oyunu yapmış. <laughs> Neyse ne diyordum?
Ee, bana inat.
Sana niye inat yapsın manyak Vedat? Bana inat yapıyor, bana. Bana inat ikinci kez evleniyor. Bana inat iki kocalı Kerime oluyor. Bana inat yapıyor. Yazıklar olsun be, yalanmış hepsi be. Gözlerin içimde bir derin sızı.
O şeref senin için.
Aşkından deli olmak da buna deniyor işte. Koskoca atom mühendisinin düştüğü duruma bak. İbret alın beyler.
Almakta da kalmayın. İbret olun lan. Ama aşık olmayın. Bak Vedat dedi dersiniz ha.